Evet arkadaşlar, aşure için buğdayımızı koyduk. Kaynıyor. Evet hanımlar, buğdayımız kaynarken ben de şöyle malzemelerimizi hazırladım. Ben hepsinden bir ölçek hazırlıyorum. Kayısıları küçük küçük doğradım. Siyah üzümler biraz büyüklü doğradım. Fındık, üzüm, kuş üzümü, çam fıstığı. Bunlar birer paket halindeydi, 30 gramlık. Bunlar bir ölçek. Ölçtüğünüz bardakla bir ölçek bundan koyuyorsam 1,5 bunlardan koyuyorum. Fasulye, nohut. Evet, şöyle buğdayımız kaynadı şimdi. Köpüklerini alıyorum. Ben bayağı aldım bardağa. Şişkinlik yapmaması, rahatsızlık vermemesi için müşterilerimize köpüklerini alıyoruz. Şimdi ben fındığımızı ekleyeceğim. Bazıları fındığı sonradan ekliyorlar ama biz biraz pişince daha çok seviyoruz. O yüzden fındık ekliyorum. Fındıkla beraber çam fıstığını da ekleyeceğim. Fasulyemizi de ekliyorum. Fasulyeyi nohudu önceden haşlamıştım ben. Ayrı ayrı haşlıyorum hepsini. Siz isterseniz buğdayla beraber de akşamdan ıslayabilirsiniz. Nohudumuzu da ekledim. Şimdi bunu 10-15 dakika kadar kaynatacağım. Sonra meyvelerini ekleyeceğim. Meyvelerimi böyle küçük bir tencerede 5 dakika kadar kaynatıp öyle ekliyorum. Şöyle meyvelerimi de ekledim şimdi. Karıştırıyorum. İyice kaynadı. Böyle kıvamını aldı. Şimdi şekerini ekliyorum. Şimdi bir 10 dakikada şekerle kaynatıp kapatacağım. Kıvamı bu şekilde. Tam pişti. Ben böyle kaselere böldüm. Böyle hazırladım. Dağıtmaya hazır bir şekilde. Deneyen herkese afiyet olsun. Siparişlerimizi de böyle hazır paketlere paketledim.